Evet, merhaba, iyi akşamlar. Ee, bugün bir tık farklı bir video çekeceğim. Ee, diğerlerinden farklı, bir tık daha uzun olacak. Bunun sebebi de bu YouTube'daki çöp tayfayı linçlemek istiyorum. O yüzden. Şimdi e, mesela ben bunu birkaç kişiyle tartıştım bugün. İşte yüz kırk iki günde derece olur mu? Dediler ki senin gibi bir adam derece yapması imkansız. Ben de dedim ki ben hem derece yapacağım hem de benimle beraber birkaç kişi daha derece yapacak. Bu yüzden bu kanalı açtım. Bu yüzden buradayım tam olarak. Şimdi peki bu sürede e, derece mümkün mü? Mümkünse nasıl yapılacak? Ben bu yol haritasını göstermek için bu videoyu çekeceğim. Arkadaşlar şimdi on sekiz tane falan kuralımız var. Bu on sekiz kuralın tamamını gerçekten beş ay boyunca uygulayan bir insan emin olun aklının hayalinin alamayacağı yerlere gelecek. Ben bunun garantisini edebilirim. Şu şekilde. bir. Körü körüne inanarak çalışacaksın. Bu maddenin sebebi ne? Siz eğer bir şeye ciddi anlamda inanırsanız ve hiç sorgulamadan bu iş için çalışırsanız beyniniz hedefinize gitmek için aklınıza gelmeyecek çözümler üretecek ve bir anda oraya gitmiş olacaksınız. iki. Başaramama gibi bir senaryo, senaryoyu düşünmeyeceksin bile. Bu Metehan'ın olayını biliyorsunuzdur işte. E, elli bin kişilik bir Çin ordusu bize yaklaşıyor, işte biz de ona yaklaşıyoruz hesabı. Başarama gibi, başaramama gibi bir ihtimal yok. Kötü düşünmek asla yok. Sadece bir hedefiniz var ve buna körü körüne inanarak çalışacaksınız. üç. Negatif insanlarla muhatap olmak yok. Sizi aşağı çeken insanlarla konuşmak yok. Moralinizi düşüren insanlarla konuşmak yok. Boş muhabbet, dedikodu vesaire bunlar yok. Zaten normalde de olmamalı. Dizi film izlemek yok. E, hayal, önünüzdeki yetmiş seksen yıl için bir beş ay dizi izlemeseniz çok bir şey kaybetmezsiniz diye düşünüyorum. Bu zaten dizi film izleme yok işte sosyal medyayı kullanmayacaksınız. İnternette sadece ders çalışmak için kullanacaksınız falan. Bunlar rahip modu adı verilen bir yaşam stilinden alınmış. Ben bunu bir tık daha hafiflettim uygulanabilir olması için. Saçma sapan stillerde ders çalışmak yok. Bu ne demek? Şöyle tutturmuşlar işte bir pomodoro yok, bir saat dersi on dakika mola. Arkadaşlar bunlar saçma. Çünkü insan beyni hiçbir zaman öğrenmeye ara vermez. Yapabildiğiniz en uzun sürede ders çalışın. Hani mesela nedir? Mesela üç saat aralıksız çalışırsınız. En son bir kafa durur, mola verin. Ama öyle yarı yirmi beş dakikada bir yok, bir saatte bir mola vermeyin. Zaten kıçınız yalama olur. Öyle bir ders çalışma sistemi yok. yedi. Beynini başarmaya zorunlu kılacaksın. Şöyle yapmak istediklerini sürekli dile getir. Mesela şu şekilde nedir? İşte beş ay sonra ilk bin öğrencisi olarak bu videoyu tekrar çekeceğim. Ya da ne bileyim beş ay sonra beş bin sıralama yapacağım. Vücut ilk başta bir garip hissedecek. Diyecek ki bu kafadan beş bin çıkar mı? Ama sonra sana itaat etmeye başlayacak.
Sosyal medya kullanmayacaksın zaten dedim. İnternette sadece ders çalışacaksın, onu söyledim. Gereksiz kitap çözmek yok. Boş bilgiye yer yok. Bunu şu şekilde söyleyeyim. Arkadaşlar sizin A Y T matematikte otuz beş net yapmak için on kitap çözmenize gerek yok. Siz gerçekten bir kitap çözerek de zaten bu seviyeye ulaşabilirsiniz. Ama bunun bir sırrı var. Oturup öyle kolay bir çözü, kolay bir kitap çözmek sizi geliştirmeyecek. Oturup piyasadaki en zor A Y T matematik kitabını alacaksınız. Gerekirse bir soru için bir buçuk saat uğraşacaksınız. Ama o soruları çözüp kalkacaksınız. Alttaki madde, soru çözüm videolarını izlemek yok. Bu şu şekilde, fen dersleri için söylemiyorum bunu. Fen derslerinde anlamadığınızı anlayın ve geçin. Bu sıkıntı değil. Ama A Y T matematik, T Y T matematik ve geometri. Bu üçü için kafanız patlayana kadar uğraşacaksınız arkadaş. Bunun bir çözümü yok. Şimdi ben şunu vaat ediyorum size. Siz beş kitap çözerek de aynı seviyeye gelebilirsiniz. Bir kitap çözerek de. Ama bir kitap çözerek geleceksiniz, benim dediğimi yapmak zorundasınız. Soru çözüm videolarını izlemek yok. O soruyla gerekirse bir buçuk saat uğraş, cebelleş. En son beyin patlamaya yakın olduğunda izle. Bunun sebebi de ne? Matematik ve geometri aklı geliştirmeye yöneliktir. Beynin kendini zorlayıp yetenek geliştirmesi gereken derslerdir. Bu yüzden soru çözüm videolarını izlemeyin. Tabi işte en sonunda çok sıkıştığınız zaman izleyeceksiniz tabi. Anlık sıkıntı yaşadığında motivasyon kaybı yaşamak yok. Anın şartlarına göre yeni düzen. Bu nedir mesela? En basit örneği size şu şekilde vereceğim. Mesela ben bugün işte dershaneden gelirken yol üstü hemen bir arkadaş tuttu. Yoksa bugün on üç saat çalışma gibi bir planım vardı. Şimdi çocukla yaklaşık iki saat oturdum. E, iki saat motivasyon kaybı yapıp ağlayıp zırlasaydım. Aa işte ders çalışamadım iki saat ne olacak? Bu motivasyon kaybı benim bütün günümü alacaktı. O anın şartına göre hemen eve geldim. Saat üçte yeni bir program oluşturdum. yedi saat daha çalışıp bitirdim. Bu kadar. Düzenli tekrar sistemi geliştirmek zorundasınız. Bunun için de nedir? Mesela organik kimya diyelim. Mesela pazartesi günü organik kimya çözdüysen bir dahaki pazartesi bir daha çözmek zorundasın. Çünkü beyin bir yere kadar alır ve unutur. Bunu düzenli olarak tekrar etmek zorundasın. Beyni zorlama amaçlı haftalık kamplar yapılacak. Bunu ben tavsiye ederim şu şekilde. Mesela nedir? İşte haftanın her günü işte on saat çalışıyorsundur. Cuma gününe geldiğinde cuma, cumartesi, pazar günlük on beş saate çık. Amaç kendini zorlamak olsun ki gelişesin. Çok uyumak yasak. Aynı saatte uyuyup kalkacaksın. Hani zaten derece yapacak bir insanın günde maksimum altı altı buçuk saat uyuması gerekiyor. Açık söyleyeyim, çünkü yapmamız gereken çok fazla iş var. Takıntı, disiplin, motivasyon ilişkisi. Motivasyon sizi bir yere kadar götürür. Çok bir etkisi olmaz. Disiplin yine sizi bir yere kadar götürür ama siz hedefe takıntılı olduğunuz zaman o hedef sizi rahat bırakmayacak. Uyuduğunuz zaman sizi uykunuzdan uyandıracak. Boşa vakit kaybettiğiniz zaman sizi hedefinize geri çekecek. O yüzden takıntılı bir hedef seçin.
on yedinci madde işte seks, porno, mastürbasyon tamamıyla yasak. Ve işte sigara, alkol bunlar aklı uyuşturan maddelerdir. Beyin sisine sebep olur. İnsanın aklını yüzde yüz kullanmasını engeller. Bu yüzden bu saydıklarımı ciddi anlamda beş aylığına tamamen vazgeçip bırakmak zorundasınız. Bunun dışında ekstra iki madde var. Gerçekten şu şey saçmalığı için konuşacağım. Günlük paragraf çözmek. Arkadaşlar bu tamamen bir saçmalıktan ibarettir. Ben bunun yerine ise iki tane daha hani daha kolay yapmanız, nasıl söyleyeyim bunu? Günlük paragraf çözmeden de daha kolay bir şekilde Türkçe netlerinizi arttırmanızı sağlayacak bir şey söyleyeceğim. Düzenli olarak kitap okumak. Arkadaşlar bunu hem zaten sosyal medya yasak hem de internet yasak. Dolayısıyla enerjinizi bir yerde boşaltmanız gerekiyor. Bunu da kitap okuyarak yapın. Günde yaklaşık bir bir buçuk saat okuduğunuz kitap emin olun size odaklanma gücünüzü yüzde üç yüz arttıracak. Aynı zamanda paragraftan kopmamanızı sağlayarak daha kısa sürede çözmenizi sağlayacak. Emin olabilirsiniz bundan. İkinci ek tavsiyem de şu. Kombine hareketler yapmayın. İşte nedir? Ders çalışırken müzik dinlemeyin. Yemek yerken müzik dinlemeyin. Mesela spor yaparken müzik dinlemeyin. Çünkü beynin herhangi bir işe konsantre olması iki iş yapmasından daha kolay ve daha verimlidir. Sadece beş ay ya beş ay buna tahammül edebilirsiniz. beş ay sonra olacağınız yere düşünün. Mesela şunu şuradan örnek verebilirim. Hani çok insan görüyorum işte duşa girerken bile müzik dinleyen adamlar var. Bu saçmalık, yapmayın. Müziği ne zaman dinlersiniz? İşiniz biter, bir tur atmaya çıkarsınız dışarı, nefes almaya, o zaman dinleyin. Ama ders çalışırken, kitap okurken asla müzik dinlemeyin. Bunları yaptığınız sürede emin olun sıfırdan da başlasanız, yüz nette yapsanız derece yapacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Ben bunun garantisini veriyorum size. Ben elli netle başladım ve ben iki ay içinde seksen beş netlere kadar çıktım. A Y T'm on iki netle başlayıp ben elli A Y T'lere kadar çıktım arkadaşlar. Hayatta karşınıza sınavdan kat kat daha zor şeyler çıkacak. Sınav sadece önünüzde ufak bir basamak. Bu basamağı bu kadar büyütmeyin, basitleştirerek gidin. Ve şuna dediğim gibi şüphesiz bir şekilde ders çalışacaksınız. Yapabilir miyim diye bir soruyu düşünmeyin bile. Yapacaksınız ya, bu kadar basit. Dediğim gibi beş ay, beş altı ay sonra olacağınız yeri düşünerek hareket edin. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Aynı zamanda ha bir de şunu da söyleyeyim. İşte şey başlamış. Ne diyor? İşte derece yapman için şu aylarda şu netler olması lazım. Bak bu işte fi koç mudur? Gri koç mudur? Bunlar boş iş. İşte e, ne diyor? Ocak'ta yüz net yapmazsan işte ilk bine giremezsin. Böyle bir şey yok. Bakın ben Ocak'tayım, seksen net yapıyorum ve emin olun ben ilk bine gireceğim. Bunu hepiniz göreceksiniz. O yüzden böyle şeyleri düşünmeyin bile. Yok şu nette olmam gerekiyor, yok burada olmam gerekiyor. Böyle bir şey yok. Her neyse şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bunları uyguladığınız zaman ben bunun garantisini veriyorum. Derece yapacaksınız. Üstüne bunu uygulayan arkadaşlarla beraber Boğaziçi'nde nasıl yaptık diye bir video da atacağım. Onu da göreceksiniz.
Bu da benim ölüm programım. İşte yedi sekiz günlük bir program oldu. A Y T fiziği baştan sona bitirmeye karar verdim. Aynı zamanda limit ve türevi bitirmeye karar verdim. Beyni zorlamak için böyle kamplar yapmanız sizin için faydalı olacaktır. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.